Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Top yükseklik kazandı. Topu havada tuttu. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Top direğe çarptı. İyi kurtardı. Şansını kafayla, skor 1-0. Golü üstten arıyor. Kafa vuruşu geldi. Yukarıdan gol peşinde. Durum 2-0. Direkleri dövüyor. Direğe vurdu ve gol! Ve gol! Topu sekti. Maç 3-1. İyi vurursa gol olur. Çivi gibi çaktı. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Havadan vurdu. Harika bir maç çıkarıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Süper bir gol. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Alttan gol amaçlıyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. 45 saniyeyi geride bıraktık. Bomba! Bakalım ve top ağlarda. Kapanmayacak bir fark yok. Maç bu gole şapka çıkar. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Ters yön kullanıldı. Ters yön gol getirdi. Gol, gol, gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Şansını üst taraftan deniyor. Direkten sektirdi. Süper güçler hala var. Havadan vurdu. Allah'ım gol! Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Her top ellerinde eriyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Sürekli 90'ı görüyor. Heyecanlı maçta son saniyeler. Mükemmel bir kafa golü. Şansını üst taraftan deniyor. Oyuncu çok hareketli. Son saniyeler. Uyarılar arttı ve maç bitti.